Sarhoş mu oldun annem? Ah, düşme oğlum düşme. Yat annem yat. Kedimizi kısırlaştırdık. C E O'muz artık kısır. Kafamıza böyle bir şey taktık. Neden? İşte operasyon yapılan bölgede bölgeyi ellememesi amaçlı. Şu anda ne yapacağını da bilmiyor açıkçası. Sanırım kalorifer arıyor. Kafasındakinden de çok rahatsız, çıkarmaya çalışıyor ama mecbur takılı olmak zorunda. Kalorifer arıyor. Kaloriferin üstüne alalım. Biz seni dur bakalım. Çok da tehlikeli, hiç yanından ayrılamıyorum. Düşme anneciğim. Çıkarayım mı bir tanem seni ben? Hadi bakalım. Çok rahatsız kafasındakinden. Alışacak ama daha iyi gibi. Yardım edeyim mi oğlum? Yat anneciğim. Yat oğlum. Yat oğlum. Şöyle sargı beziyle de boğazını rahatsız etmemesi amacıyla ondan bağlamışlar. Yani ne kadar rahatsız etmiyorsa da kedi haliyle bir tasmaya bile alışık olmadığı için zorlanıyor. Oh, yattık. Bugün gözlemleyeceğiz. Kusma olabilir dedi. Epilepsi nöbeti gibi nöbet geçirirse mutlaka bizi arayın dedi doktorumuz. E, bu durumda eğer epilepsi hastasıysa vücudu, e, vücut direnci düşük kalıp epilepsi belirtilerini göstermeye başlayabilir. Acilen getirin dedi ama olacağını sanmıyorum. İnşallah olmaz. Bunun dışında hiçbir problemimiz yok. Her şey yolunda görünüyor. Çünkü uyuyor, rahat, ağrısı yok. Gerçi anestezinin etkisiyle de ağrı olmaz ama gün sonunda bakacağız. Karnı çok aç. Çok aç. Zaten görüyorsunuz. Tamamıyla. <laughs> Ayrıca e, kediyi kısırlaştırmanın e, olumlu ya da olumsuz yönlerini araştırdım. Hani kısırlaştırmak mı gerekiyor yoksa böyle mi kalması, doğası gereği böyle mi kalması gerekiyor diye. Ev kedisi olduğu için kısırlaştırmak gerekiyormuş. Neden? Çünkü balkondan camdan atlayabilir. Ölümcül kazalara sebep de olabilir. Çünkü e, haliyle dişi istiyor. Dişi istediği için de sokağa kendini atabilirdi. Evden kaçabilme özelliği de vardı bu durumlarda. Çünkü e, evimiz bahçeli değil, apartmanda yaşıyoruz. Bu durumda da mecbur kaldık buna. Ayrıca e, kedi bulmak da çok zor çiftleştirmek için. Buna uygun ortamı bulmak da çok zor. Hele ki bu e, korona durumlarında da bayağı zorlaşır bu durum. Bu sebeple bize daha uygun geldi. Onun sağlığı için bize daha uygun geldi.
Ayrıca e, dinimiz için de biraz araştırdım. Uygun mu değil mi diye. E, kesinlikle uygun olduğunu düşündüm. Neden? Çünkü hayvana eziyet olurdu eğer kısırlaştırmasaydık. Çünkü hayvan bulmak zor, dişi bulmak zor ve e, kendi sağlığı için eğer ki uygunsa yapılabilir. Yaklaşık iki buçuk saat oldu anesteziden uyanalı. Daha hala etkisi sürüyor. Ve sürekli kalorifer istiyor. Sıcak istiyor. Hem anestezinin etkisi var tabi. Birazcık üşüyor. E hem, hem de haliyle sürekli uyuduğu için üşüyoruz. altı aylığız biz tam. Ayın e, altı ayımıza iki gün kaldı. altı aylık bir Siyam kedisiyiz. Kırık kuyruk. Bir haftadır kızgınlık belirtileri göstermeye başlamıştı. Hafif hafif belirtiler vardı. Çok sık değildi ama belirtiler başlamıştı. Bu sebepten kısırlaştırdım. Neden? Çünkü eğer e, belli yerlere idrar bırakırsa, koku bırakırsa bu kalıcı hale geliyormuş. Alışkanlık haline getirdiği için kısırlaştırsak dahi bu kalabiliyormuş bu şekilde davranışları. Bu sebepten dolayı erken kısırlaştırdık. Sürekli böyle uyuyoruz. Yaklaşık bir saat oldu eve geleli. E, sarhoş gibi yürüyoruz. Sağa sola çarpıyoruz. Hala anestezinin etkisi var. E, ben de çok merak ediyordum. Ne gibi bir etkiler olacak kısırlaştırdıktan sonra, kısırlaştırdığımız gün. Erkek kedi bu arada. YouTube'da ben de çok araştırdım. Çok fazla video bulamadım. E, canlı canlı göstereyim istedim ben size. Fiyatına gelirsek üç yüz elli liraya yaptırdık. Sanırım tüm Türkiye genelinde böyle. Yıl iki bin yirmi bir Ocak ayındayız. Yeni girdik iki bin yirmi bire. iki bin yirmi iki bin yirmi bir arasında sanırım fiyatlar bu şekilde. üç yüz elli lira erkek kediler için. Kiremet. Sio. Anneciğim, daha iyi misin oğlum? Yürümesi falan bayağı düzeldi.
Sersemliği gitti gibi. Gene birazcık uyku hali çok fazla var ama en azından gözlerini açtığında normale dönmüş gibi görünüyoruz. Kendini temizlemek istiyor, yalamak istiyor fakat bu kafasındakinden dolayı yalayamıyor. Saat şu anda on bir. Yaklaşık bir dokuz saat oldu ameliyattan, operasyondan çıkalı. Bir saat sonra yemek yiyecek. Daha hala yemek yemedi. Afiyet olsun. Çok mu susadın oğlum? Maalesef burada da yiyemedi. Çünkü şey, bu kafasına takılan şey birazcık büyük geldiğini söylemişti zaten doktorumuz. Elimle yediriyorum maalesef. Ulaşamıyor çünkü. Teşekkür mü ediyorsun anneye? Afiyet olsun.